Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte otuz yapacağız bunu. Şu anda üçteyiz. Eğer otuzdan fazla yapar, yaparsam abone olup like atın kanalıma. Lütfen. Bu sefer otuzdan da fazla yapacağım lütfen. Hadi. Yapıyorum galiba. Arkadaşlar. yirmi beş. Hadi. Hayır. otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Yuh yuh. Oğlum. kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş. elli yaparsam abone olup like atın. elli. Abone olup like atıyorsunuz.